Meteli günler.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Aa, cadımızın ayaklarına ne olmuş? Hii, ne olmuş acaba? Bu nedir? Bu ne?
Ben maymunum.
Beş parmak, <laughs> beş parmak olmuş. Göremiyorum. Bir dakika, bir oturur musun? Cadı maymun olmaya karar vermiş çocuklar.
Hayır, ben cadı değilim. Ben maymunum.
Cadı maymun olmaya karar vermiş.
Ben cadı değilim.
Bir saniye, bir dakika. Bir şey gördüm. Sende çok değişik bir şey var. Ne var biliyor musun?
Ne?
Bu nedir? Bunlar nedir?
Maymun bacakları.
Kaç parmağın var? Dur bir saniye. Aa, ayak parmaklarına bir şey olmuş bunun. Bir sayalım, bir durur musun? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Aa, 1, 2, 3, 4, 5. Cadının ayaklarına ne olmuş?
Ben maymunum, cadı değilim.
Cadı maymun olmaya karar vermiş.
Hayır.
O zaman nerede hani muzun? Hani muzun?
İşte.
Git şuradan, o muz mu? <laughs> Dalga geçiyor. Cadının muzu bile yok. Maymun cadı. Seni maymun cadı. Seni gebertirim. Gel buraya. Gel buraya çabuk, kaçma oradan. Sen eldivenleri mi giydin ayağına? Eldiven mi giydin ayağına sen? Ha? <laughs> Eldiven mi giydin? Sen eldiven mi giydin ayağına? Çıkar onları.
Ben cadı maskesi taktım.
Çıkar onu. İşte eldiven. Bayağı da eldiven bunlar. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel. Gel buraya. Gel buraya. İşte işte.
Ben cadı değilim. Ben maymunum.
<laughs> Maymun Mete. Maskesi düştü. Maymun Mete'nin.